Burada pembedeler.
Burada burada evde.
Bombalayın beyler. Önce bombalayın.
Bomba varsa adam alt katta.
Okey.
Geldi abi.
Baygın bir.
Arabaya inen var lan. Buggy mi orada lan? Buggy galiba kanka. Silah bulursanız vurun onları. Allah A K buldum.
Aga ne yapalım biliyor musunuz?
Aga o kit alayım.
Hızlıca lootumuzu yapalım. Bu araç geliyor ya.
Nasıl mermi değmiyor ya? Açıkta koşuyor lan.
Neyse ya vurun oğlum. Ha helal. Aynen. Village bak diğer buggy tepeye kaçıyor. Tepeyi alabiliriz. Helal gelin buraya. Ben mi süreyim hangi arabayı? Emin, emin misin? Ben sürüyorum.
Fark etmez aga ya.
Hı. İnşallah saçma sapan ölmeyiz aga. Veya benim hatam yüzünden ölmeyiz. Kanka o giden aracı kovalayayım mı? Bak tepeye gitti onlar.
Buggy durmuş mu oğlum burada? Durmuş. Adam nerede?
Buggy tepeye gitti. Tepeye kaçıyordu.
Tam burada duruyorsa bunu vuralım.
Araba arıyordu herhalde olan. Ha burada.
Adamlar burada. Kalabalık kalabalık. Vur vur. Vur sokarım vur.
Aga bombala bombala.
Bombalayın kanka yukarı.
Bir bomba salladım. Çatıda aga.
Bug'ına sokayım. Arabayı niye değiyor mermi acaba? Bak eğiliyor bir daha kalkıyor ya Allah'ım.
M'si var ya. M'si var. M'si var.
Bekle aga. Bak bir kişi falan bir iki kişi aşağıda kalsın.
Bir bomba versen bana.
Bomba atıyorlar. Rushlama rushlama. Evet.
İki binaya geçtim. Buradan vuracağım ben yandık var ya.
Vurabilirsen çok iyi. Bomba çekiyor yine.
Bir bok gözükmüyor buradan. Bana bomba atacaklar ha. Bir bomba olsa birini baydım bu arada. Var mı bomba?
Ben de bomba atıyor. Kanka onların da bombası bitti. Eğer Sinan orada birini bayabilirse bak direkt rushlayın tamam mı? Dal abi dal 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 oyna.
Tamam rushla.
Ben de dal abi.
Arkanızdayım.
Salıyorum ben. Abi. Hadi lan bu. Çatıda
Sinan gel kanka.
Siz oynayın aga. Helal.
Oğlum.
İşte böyle.
Sinan sür kanka.
Adamlar var önümüzde.
Ya strict olur mu lan? Basalım olur.
Buradalar lan.
Dolu kanka.
Bayağı vurdum, bayağı vurdum ben. Alırız bu arada alsak. Önümüzdeki ev var abi. Can dikkat. Ben tutuyorum aga, tutuyorum. Bizi koruyun, bizi koruyun, bizi koruyun.
Pembede.
Çatıda, çatıda var kanka, çatı.
Pembede kanka. Uzak çıkıyor, dur uzak çıkıyor. Çat atlamasın bak oğlum neye girdin içeri ya?
Atladı, atladı, çatı atladı.
Sinan buraya gel. Hadi koruyun. Ömer. Ömer'e ne oldu oğlum? Balans koptu aga.
Sesim geliyor mu ya? Kim arıyor beni?
Yani ya.
Lan kim arıyor? Alo. Ay sokacağım ya. Öldüler mi?
Yok karşı var karşı.
Ya sok. Aradılar abi beni. İnternet.
Oğlum karşıya oynayak mı arabalarla? İkisini vurduk zaten.
Oynayalım kanka, gel arabaya.
Gel abi gelin bir arabaya gelin. Ben bir arabanın birini aldım. Bak biri uzak, biri uzaktan
Doğan sen ne?
Sportlayacağım
Diğer arabaya gelin beyler.
supportlayabilir.
ben buradan.
Tamam Sinan sen supportla gel Murat.
Tamam tamam. Ee, gel Murat. Tamam kanka. Smoklamışlar bak bize doğru.
Star'ın içinde adam vardı da en son. Geçmiştir o.
Burada burada pembedeler.
Burada burada evde.
Bombalayın beyler. Önce bombalayın.
Bomba varsa adam alt katta.
Okey.
Sinan tamam.
Baygın bir. Kitleyin kanka kitleyin.
N P'ler arkada,
Helal eline sağlık.
Temiz.
N P'ler arkada.
Luttan seri luttan.
Ne oldu?
Sen bize gelsin.
Baysana gel.
Sana biz mi oynasak? Arabalar alsana arabayı.
Aga orada
Oğuz alsana lan.
İki kişiler bu arada, iki
arabam kanka boost yok hiç, boostunuz var mı?
kişiler çok aykırılar.
Bir tane enerjim var.
Basayım onlara.
Neredeler kanka? İnfon var mı?
Onlar kim lan orada oynayanlar?
H P ile.
H P'ler büyük ihtimal. Kıyafetleri aynı dedi.
Oynayalım kanka. Yo oğlum. Pompalı da vuruyor.
Pompalı oynuyor ya. Dalga geçiyor bizi.
Orada değil.
Lan biniyoruz mu? Oo biri sıktı lan.
Kö.
Kanka dışarıda dışarıda bomba salladı.
Solda solda. Bomba atıyor dikkat et. İnin buraya, inin buraya, inin.
Vurdum biraz. Vurdum, pompalısı var ama dikkat. Helal.
Merdivende bomba var.
Hareket evet. Sinan çık.
Aşağıdayım ben, atlar tutuyorum.
Öldü.
Ay.
Öldü bunlar.
Öldü mü?
Kendini patlattı ya.
Ben kanka. Alanı verecek birazdan.
Araba gidiyor. Sağda gidiyor. Şu tarafa doğru gidiyor.
Rota atıyorlar onlar.
Oğlum bir de
Durdular orada.
Durdular lan.
hala pompalı oynuyor.
Peki tutsanıza.
Lan nerede? Güzel korktu gel, güzel korktu.
Alanı lütfen duruyor. Geldiğin bir yere kapat yani. Ya, o arabayı vursana doğru. Tekerlensanıza beyler. Teker alın arabanı.
Evet aga. Aga çok güzel.
Arabaya binin. Tamam çıkamaz onlar.
Direkt arabaya aldık aga.
Alan oynayalım. beş tane smoke var. Nereye oynuyoruz?
Karşı oynayacağız biz de kanka, dur.
Bak şu ev dolu bu arada.
Tamam.
Önümüzdeki o ev dolu. Kanka bu bastığın ev dolu, haberin olsun. Aa karşımızda.
Atladı.
Helal. Buradan oyna.
Soldan gelecekler. Sola dikkat et.
Oynayın abi, oyna oyna.
Çok yedi düştü.
Aga o eve dalak abi, o eve dalak bak.
Dalalım istiyorsun. Dalalım bir dalın beyler.
Dal abi oyna.
Dalın dalın.
Murat arkandayım, oyna.
Dal arkadan geleceğim. Dal.
Başka araba geliyor. Başka araba uğraş yapıyor. Lütfen kanka arkadan başka araba geçti haberiniz olsun. Ya bunlar kim ya?
Şuradalar, şuradalar. Bana gelsene de benim ev daha iyi. Benim eve gelin istiyorsanız.
Sizin oraya gelebilirsek çok iyi olur da nasıl geleceğiz bilmiyorum.
Smoke atıyorum kanka.
Smoke atayım mı yola?
Varsa işte
Attım bir tanesi de. Beş tanesi almadım.
var, bende hiç smoke yok aga. Tamam oyna oyna.
Arkadan sıkıyor.
Bak abi şu önümüze basak bak önümüzdeki ev var, önümüzdeki ev var. Onlar N P büyük ihtimal iki kişi bayıldı kanka. Oynayan derse oynayalım. Lan arka sıkıyor.
Oynayalım.
Arkası almıyor aga.
İçine gir, evin içine gir. Dışarıda durma.
Betlerden birini aldım.
Tamam adamlar nerede?
Bana mermi lazım abi. beş yüz altı çok az ya. Kanka tepedeler bak. Tepe var ya ileride.
Gel atayım neredesin?
Gel tepe var ya iki yüz altmış. Gel kanka bir numara. Tepede betler var.
Önümüzdeki ev var bak unutmayalım.
Sol geldi, sol geldi.
Benim smoke bombası şu an. Benim smoke yok.
Az önceki ev geldi. Murat kalsın burası bak.
Gel. Gel. Aldım burayı. Aldım.
Bak tepede betler var. Rozhok tepesi var tarafta.
Oha nasıl bayılmıyorsun ya?
Kaldı aga.
Şurası betler beyler bak geliyorlar bak geliyorlar.
Neresi betler? Orası tarafı mı? Ben arkaya bakıyorum kanka.
Yandaki evde N P'ler var.
Arka bende.
Basalım mı? Hyper gördüm.
O kadar vuruyorum ölmüyor ya. Yapma yapma.
Oha! A V M ile bayıldım aga.
Gel gel.
Bir kill atlayayım ben.
Gel bana gel bana.
Lan ne amına koyayım.
Rush mısın beyler gel hemen çekti. Alan geliyor bak oynamamız lazım. Helal.
Öyle baydım arkaya. Arka geçen var ya.
Bizim kenara rushlayalım mı ne yapalım?
Arkaya ben bakıyorum. Ne? Ar
Düşmeyin bak düşmemeye çalışın. Sakın bayılmayın.
arka bende kanka.
Murat evde kas var alın. Murat kas bir var evin orada. Bir kas.
Tamam gördüm. Kanka bu tutmam lazım.
Neden? Arkaya abi, arkada Yunus'un evine bakalım.
Öldü arka öldü, arka öldü. Ee, ev oynamamız lazım.
Bomba geldi lan buraya.
N P'ler orada.
Bomba geldi.
Ben smoke atıyorum smoke atıyorum bomba değil.
Arabayla oynayak aga. Hadi şuraya.
Siz arabayla oynayın ben koşacağım kanka. Arabayla oynayın ben smoke'ladım orayı zaten. Oynayın arabayla beni sal.
Oynadım.
Üst çatıda bomba varsa çatıya bomba
Oğlum
Dikkat abi.
varsa
Dikkat rush atma çatıya.
beni dışarıya at.
Çatıya rush atma. Kal, kal altta kal abi.
Uzak var uzak var. Traktör tarafından biri geliyor. Traktör tarafından biri geliyor bombayla. Bomba çıkmış dikkat edin. Taraf.
Orada biri var, çatı da var abi.
Çatı, çatı var, çatı var.
Orada biri var, çatı da var abi. Çatıdaki de pompik var abi. Çatı riskli.
Hyper o hyper. Varsa bomba salın.
Evet pomp.
Bak eve bomba yemeyin beyler. Traktör tarafı geliyor bak. Bomba atmasın ilk kata.
Baydım.
Helal.
Kitleyim abi, kitleyim.
Lan ben nereden yiyorum? Duvar yiyorum aga.
Kanka biri benle gelse traktörü alırız da. Ama neyse.
Atladı, Hyper atladı, Hyper atladı. Hyper geldi kanka, vur şuraya. Bak. Şuraya oyna, şuraya oyna, şuraya oyna.
Aa zannettim ya. Oyna kanka, adamsın, eline sağlık.
Hyper nasıl tava oğlum sen?
İşte bu.
Hyper'a tava attı adam.
<laughs> Sen güzel abi. Dur ben de dans edeyim.
beş, on, on sekiz, yirmi iki kill. Nice. Az önce
yirmi iki. Elinize sağlık gençler.